Yapmıyorsan çek git lan. Ne yapacaksın?
Ya yaptık ya biz de diyoruz sana zaten.
Adam gibi adamlık yap. Ne yapıyorsun? Adamın kartı yok. Ne yapıyorsun? Çekeceksin kardeşim. Benim kartımdan ona çekeceğim. Çek dedim mi çektim.
Kim dedi sana bir şey diyen mi oldu?
Niye fazla konuşuyorsun o zaman? Konuşamam kardeşim. Şoförsün.
Ya bir şey diyen oldu mu ona?
Belediyenin şoförüsün lan. Beni konuşturma. Ağzını açamazsın. Kart bastık mı? Bastık. Paramızı bastık mı? Bastık. Niye? Yok adamın kartı yok. Şoförlüğünü yapacaksın lan. İstersen belediye başkanını ara. Beni tıklamaz kardeşim. Ben paramı çekmişim mi çekmişim. Arkadaşı gibi çekmişim mi çekmişim. Sen kimsin lan? Belediye başkanı kim? Terbiyesizlik yapma. Sen terbiyesizsin Allah'ısın biliyor musun? Adamı indirdin direktmen. Kendi kendine mi? Ama ben sana bir saat sonra görüşecek var hadi. Hadi ben çek saat başını. Hiçbir şey yok.
Kimse
Sizi nasıl
şey
gireceğim kafa gözle eğleniyorsun.
Boş ver abi.
Vallahi gireceğim. Bir şey dediğim yok. Oğlum size belediye boşuna ekmek veriyor boşuna. O belediyenin var ya. Sen benim elimde olacaksın var ya. Olursun yarın. Fark etmez kardeşim. Sabah olur. Bu iş size göre değil yani. Çok sürmez yani.